Merhaba arkadaşlar. Siz yokken biz biraz oynadık.
Mafya 2'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Joe'ya gittik sadece. Oradan sonra arabayla buraya geldik. Bunu tamir ettikten sonra Joe'yu takip edecekmişiz.
The garage, Giuseppe Benardi. Don't worry, you'll get the hang of it. I do it all the time when I lock my keys in the car.
Kapıyı kapalı eşek.
Joe biraz hızlı yürür müsün kankacığım?
Okay, you still feel like snagging that car?
You kidding me? Absolutely.
Well, here's your chance.
Şimdi arabaya mı döşeyeceğiz?
Ne yapacağız?
Vay vay vay.
Abo.
Step on it.
Polis geldi Efe.
That was close. Yeah, well, it's not over yet. Lose him, quick.
Niye yavaşsın bu kadar?
All right. Looks like we lost him. So how do you like the car?
Not too bad. I think I'll keep it.
Şu an
All right, let's go find ourselves a body shop.
Yeşile mi
Provide
body shop.
gidiyorsun?
the kind of services we're looking for.
Yeah, that don't sound cheap.
Body shop.
Don't worry about it. I got it covered.
Şey yani modifiyeci yerim.
Just find any body shop. I know the guy who runs it.
Lan oğlum dikkatim dağıldı.
Çöplü Efe gideceğimiz yer.
Hayır.
Buradan dönüşte mi?
Git lan.
Neyle korna çalıyor?
Düğün var pampa. Geldik.
Here, park right here in front of the garage door.
Lan oğlum.
Okay, now honk your horn.
How's it going?
Of, araba pert ama şimdi düzelecek.
<laughs> Hayır.
How can I help
Düzelmiyor mu lan?
Hayır. Şimdi izleyin beyler.
you? For you, no problem.
Ne oldu, oyun mu dondu? Ne yapıyorsun? Ha.
Göremeyenler için GS 1905 yazacağım.
Biz Galatasaraylıyız ama sizi bilmem.
By the place.
There you go. Gave her a couple of Thanks a lot.
Hadi bay bay.
Abi araba düzelmedi mi ya?
Ben düzeltmedim ki.
Düzeltseneydi.
Niye?
All right, next you should introduce yourself to Mike Bruski.
Yine çarpacağız.
He'll probably have some work for you.
All right, where is he?
He owns a junkyard over in Riverside.
Şimdi ne yapacağız?
You can't miss it.
Şimdi.
Heh, şimdi geldi.
Hey, who's that guy back?
Yol tıkanmış ya.
What guy?
Guy at the body shop.
Neyse şuradan bir tane drift çaktık mıydı?
Oh, Tommy. He's my buddy's nephew.
Hoppa.
He's kind of quiet, but let me tell you, the kid's some hell of a dancer.
Ama drift'i çakacağız.
Saw him at the old dance hall in Oyster Bay a couple of weeks ago.
Hop.
He had all the broads going nuts.
Do I detect a hint of jealousy?
Hop geçer miyim? Geçtim.
You kidding? I don't need jealousy.
Oo.
<laughs>
I got charm.
Oha.
Give me some of my lines.
<laughs> Oha.
I bet you won't have to spend so many nights with Rosie
Çüş lan, çüş lan, çüş.
<laughs>
Tom and her five sisters.
Hayvan. Abi orada ne oldu lan?
Hey, here's one. Hey, is that a mirror in your pocket?
Orada bir dalga duman oldu da benim de haberim yok.
Because I can see myself in your pants.
Uf be. Çöp kovasına çarptık alt üstü ya.
Here, I got another one. If I could rearrange the alphabet, I'd put you and I together.
Oh, come on.
Abi nereye gidiyoruz biz?
Oh, this one never fails.
Şuraya gidiyoruz işte ya.
Hey, baby, that's a nice outfit. It'll look good crumpled up at the foot of my bed in the morning.
Nereye götürüyor ama ya?
And this works.
Oh, here's a good one. Hey, do you know the difference between sex and conversation? No? You want to go back to my place and talk?
Ve giriyoruz köprüye.
Telefon falan çekmiyor burada.
Ne oldu lan? Niye polis benim peşime düştü ya? Hız limiti. He, hayvanlar.
How about this one?
Hız limiti de mi var lan bu oyunda?
Why don't we go back to my place and play house?
Heyo.
Be the door and I'll
Oha.
Ben Vice City'de kaçla gidiyorum acaba bilmiyorum
slam.
Oh, that was bad.
bile.
Hey, when you measure seven soft, you don't have to be good with words.
En az 120 ile gidiyorum. Baba baba drift'e bak.
You get my drift? All right, almost there. Make a right up here.
İşte şimdi devam ediyoruz.
Ya nasıl uzakta bu yer ya?
Heyo. Git git bitmedi, ömrüm tükendi ya.
That's my junkyard there. Just drive through the gate.
Ara. Ya düğün var, bir geçer misiniz?
Galatasaray birinci oldu. UEFA Şampiyonluk Kupası'nı aldı. Turdayız.
Hey, look who's here.
Hey, Mikey boy, what's going on?
Sapık Joe arkadaşım bu.
Shit, Mike, you could wash your fucking hands once in a while.
Tanıştırayım.
Now I need a fucking bath.
Hey, I've been working. Working people occasionally get dirty, you know. Besides, I just wiped them off.
With what? The same fucking rag you used to clean the...
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ama bu mallar konuşuyor. Ha, biliyorum.
Vay, elimize silah gelmiş. Ne yapacağız lan?
Hey, you ain't a bad shot. Hey, Vito, see if you can hit the gas tank.
Oh, shit. Can I leave gas in that thing?
Oo.
There's a Pollock choke there, but I'll leave it alone.
Oh, yeah, that reminds me.
Hadi lan vuramıyoruz.
Fuck you.
All right, that's enough shooting. We got work to do.
Sıyırıyor mermi.
Arkadaşlar bugün bir Vice City videosu gelecek.
Evet.
Bu bölümden sonra.
Hadi gelin görev yapalım.
Hey, what the hell are you doing in there? You got work to do. Hey, Joe, why don't you teach your buddy some manners here?
Vito, stop fucking around. Come on, we gotta go.
Hadi gelin gidelim. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni hiç durma.
All right, go out the way we came in and get on the main highway going west.
Hop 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 hop. Çok kötü bir yol. Çok kötü bir yol abi.
Don't go back through the city.
Baba drift çekeceğim abi. Abi yine drift çekeceğim ya.
Nereye gidiyoruz şimdi?
Ya bir çık git. Korna çaldığımız için mi yakalandık acaba?
Go right up. So how's it feel to be back?
Biter.
Good.
Abi bu şehirde korna yasağı adam var abi ya.
Hey, what's the rush? Money don't buy you happiness, you know.
Get the fuck out of here.
I was just fucking with you. Don't worry about the money.
Yeter.
This little job is just the beginning. Pretty soon you'll be rolling in it.
So, Sand Island's still the same shithole it was when I left?
No, the place actually ain't too bad now.
Hop hop.
Shit. How the hell that happen?
All the moolies flew south for the winter.
Oh my shit.
Of course it's still a shithole, Vito.
Sıçtık Cafer bez getir.
You only been gone a couple of years. Gonna take a lot longer than that for that neighborhood to turn around. Them people multiply like rabbits. What are you gonna do? It's even worse than when we was kids. They even got some kind of gang there now. What's their fucking name? Demons,
Ho.
<laughs>
Lemurs, something like that. I don't fucking know.
Şuş abi ya.
Abi araba patlamak üzere ha.
They're animals. All they do is sell dope and kill each other.
Allah.
They ain't gonna bother a guy like you. And even if they do, that's why I gave you that
Up,
Pertüs.
Hey, by the way, you carrying a gun now?
up, up.
What's the deal with that?
Can't do business without it these days, especially in this fucking
Şu an hala bir şeyler konuşuyorlar da hiçbirini okumuyorum abi.
<laughs>
neighborhood.
You really know how to inspire confidence, you know that?
Hop. Abi hadi ya. Abi polisler bastı abi bizi. Basarım dediler.
I forgot how nice this neighborhood is. You know something? One of these days...
Geçer miyim?
Look at this guy.
Geçerim tabii ki de.
Even back in day, and he's too good for his old neighborhood.
Geçer miyim? Geçer miyim? Hadi be.
Hey, what are you bragging about?
Hop.
It was window shopping.
Oo.
Of be.
It'll be years before I can afford a place like this.
Olan bana oldu yalnız.
Çok pis cama çarptık herhalde kafayı.
<laughs> You got champagne taste and beer pockets, my friend.
Ne yapayım? Ne yaptım abi?
Don't worry, though. I'm gonna help you change that.
Hoppa. Ne yapıyor lan o? Hop abi ya ve siktir.
Abo siyah duman çıkıyor Efe. Arabam gitmiyor ne?
Maalesef.
Allah. Araba bozuldu. Abi başka bir arabaya binemiyor muyuz?
Hayır. Abi şu adamın önüne geçsek bir adamın yürüyüşünden bile yavaşız ha şu an. Şöyle yolunuzu keseyim de bari.
Abi in arabandan da yeni bir araba çal. E by hot diyor. E'ye basılı tut diyor.
Abicim bak. Abi biz buna binsek ne yapacağız? Hadi gel. Aha şuradan.
Aha arabayı onarıyoruz vallahi.
Oo ne kadar da tatlıyız ya.
Heh, tamam arabayı onardık.
Eve gidiyorum. Bir küçük iki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Gelmişiz lan zaten. Çok dengesiz gidiyor.
It's that cream-colored baby over there.
Kafe mi lan bura ne?
Bilmiyorum.
Be careful. Do it quick and get the fuck out of there. Break a window if you have to and go. I'll wait for you back at Mike's.
What if I run into problems?
Then you deal with them. Look, consider this a test. If you fail, I hear they're hiring down at the factory.
Right, just asking.
Good luck, pal. I see you back at Mike's.
Bize başarılar dedi ve gitti. Birkaç dakikamız olmuş, ona bir bakalım arkadaşlar, ondan sonra devam edelim. 11 dakikamız olmuş. Bir 4 dakika sonra bitiririz.
Bence de. Şunlarla kavga etmeyi çok seviyorum lan. Adam boksçu çıktı ya. Neyse ben o boks havasını söndürürüm. Şimdi efsane bir hareket.
<laughs>
Watch where you fucking, man.
O kadın şimdi kaçacak. Ne anlayacağız? Abi görev yok mu?
Abi şurada da.
Göreve gitsene.
Nasıl gideceğiz?
Nereye sıçacaklar bunları ya? Nereye?
Ha şuradan.
Hey, what the fuck are you doing over there?
Oo. Oo, adam zenci çıktı.
Zenci dövüşçü çıktı adam.
Oo.
Oo. Harika vurdu ya.
Hadi bay bay.
Bizim de ödümüz zenci değil mi la bu?
Hey! Hey, what you doing, motherfucker?
Oha. Hadi. Hadi bay bay. Oha be. Oha, adamlar ne çıktı be?
A buzzard took a monkey for a ride in the air. The monkey thought that everything was on the square. The buzzard tried to throw the monkey off of his back, but the monkey.
Neyse biz bitirelim videoyu.
Evet. Aynı buradan devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.